Merhaba arkadaşlar. Cümleten hepinizi teker teker selamlıyorum. Arkadaşlar SHİBA Token hakkında fazla eee, bilgim yok desem yalan olur. O az bilgimi belki çok görün. Arkadaşlar SHİBA bir dolar olur mu? Öncelikle sorularımı bir açıklığa kavuşturayım. Arkadaşlar SHİBA kesinlikle bir dolar olmaz diyemem. Yani bu kripto dünyasında olmaz diye bir şey yok yani benim açımdan. Yani <laughs> kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar SHİBA Token bir dolar olmaz ama yani yakın bir sene, yani böyle iki sene, üç sene, dört sene sonra yani kesinlikle ama kesinlikle bir sent olmasını bekliyorum. iki bin yirmi beşe kadar belki bir sent, belki iki üç sent olacağını öngörüyorum. Yani arkadaşlar yorumlarda siz de belirtebilirsiniz SHİBA hakkında. Yani ben e, haberleri sizlere teker teker bildireyim. Ha bu arada e, şoka da girmeyin. Acil video çekmedim ama şoka da girmeyin yani bu düşüşte. Hemen satıp etmeyin. Yani satmayın. Benim bana bakarsanız yatırım tavsiyesi değildir ama satmayın yani. Coin'iniz kalsın. Yani bir, bir üç dört sene kalsın yani benim açımdan öyle görüyorum ama yatırım tavsiyesi değildir. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Daha videolar gelecek. Bu benim ilk videom. Daha çok de- çekmeyi düşünüyorum. Kolay gelsin, Allah'a emanet.